Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar Kur'an derslerine biraz ara verdim. Elifba derslerini tamamlayayım diye. Elifba derslerimizde iki dersi kaldı. Ondan sonra bitiyor. Bundan sonra sürekli Kur'an derslerimiz devam edecek inşallah. Ağırlık Elifba derslerine verdim bu aralar. Şimdi dersimize başlayalım. Burada kalmıştık. Dediğimiz gibi biz heceleyerek okuyoruz. Çünkü yeni Kur'an-ı Kerim'e geçen kardeşlerimize yardımcı olmak için ve yanlışları olan kardeşlerimiz bizleri takip ederse harf yanlışı veya tecvid bilmiyorsa tecvid kurallarını da öğrenmiş olurlar. Bismillahirrahmanirrahim. Ve İ, Z bağlıyoruz. Peltek Z. Arkadaşlar D'ye benzeyen Z peltek. İz dersek yanlış demiş oluruz. Peki nasıl yapmamız gerekiyor? Dilimizin ucunu ısırarak iz diyeceğiz. İz ve iz. Ka harfi metten hareketsiz elif. Sık sık söylüyorum. Üç tane harfi metten hareketsiz harf var. Bunlar hangi harfin önüne geliyorsa mutlaka uzatmamız gerekiyor. Ne kadar? Bir saniye, yani bir elif miktarı kadar. Hareketsiz elif, hareketsiz ye, hareketsiz vev, hareketsiz ye, hareketsiz vev, hareketsiz elif. Bunlar uzatma harfleri. L'nin önünde uzatma harfi var mı? Yok. L'yi uzatamazsın. K, L diyemezsin. Peki ne yapman lazım? L'yi direkt kesmen gerekiyor. K, L. L dersen yanlış yapmış olursun. Bu çok önemli bir husus. Arapça bilen kardeşlerimiz biliyor. Uzatmak ile mana değişiyor. Uzatmak ile mana değişiyor. Kur'an'ın manası değişiyor. Ve iz kâle mü harfi metten hareketsiz ve var. S hem asar var. Hareket dik gelince uzatıyoruz. Hem de y var burada. Ve iz kâle mü se siz okuyun. Li kayı ve cezimliyoruz. Kav mi hi dört saniye uzatıyoruz. Burada met işareti var. Normalde metni munfasıl. Metni munfasıl var burada. Çok teferruata girersem kafanız karışır. Metni munfasıl ne demek? Sadece şunu gördüğünüz vakit dört saniye, hızlı okuyuşlarda ise iki saniyeye kadar şey yapabilirsiniz, düşürebilirsiniz metni munfasılı. Li kavmihi İn önce iğneye bağlıyorum. İn, çünkü iki tane şedde yan yana gelmiş. Bunları birbirine bağlamamız gerekiyor. İn nellâhe. Allah isminden önceki harf üstünlü veya ötreli olursa Allah ismi la diye okunuyor. Ama esreli olursa, Allah isminden önceki harf esreli olsa burası L diye okunuyor. Burası çok önemli arkadaş. Bazıları billahi diyeceğine billahi diyor. Yanlış. Billahi olması gerekiyor. Çünkü B harfi esreli, B, I sesiyle okunuyorsa Allah ismi de E sesiyle okunması gerekiyor. A sesiyle, E sesiyle ve U sesiyle, Ü sesiyle Allah isminden önceki harf okunuyorsa Allah ismi La diye okunması gerekiyor. İnnallâhe li kavmihi innallâhe okuyalım. Y'yi E'ye bağlarken hışkırık gibi arkadaşlar. Cezimli E ve üzerinde cezim var. Y'yi E cezimlememiz gerekiyor. Nasıl? Hışkırık gibi tabir ediyoruz. Ye, mü, ru. Birçok kardeşimiz rü diyor. Ra harfi kalın olduğu için üstün ve ötrede kalın, esrede ince okunuyor. Ri ama üstün ve ötrede kalın. U sesiyle okumamız gerekiyor. Mü, ru, küm. Ye, mü, ru, küm. Okuyalım. Hışkırık gibi yapıyoruz. Ye. Burada ihva var. İhva, ihva. İhva demek sesi genizde gizlemek. Bir buçuk saniye kadar sesi gizlemek. Direkt en tez demiyoruz. En bir buçuk saniye sesi burnumda oyalıyorum. En bu sesi çıkarmak için de dilimiz üst damağımıza kesinlikle değmemesi gerekiyor. Ağzımızın açık olması gerekiyor. En tez peltek. D'ye benzeyen Z peltek arkadaşlar, unutmayalım. Ra'ya benzeyen Z ise keskin. Dilimizi çıkarmıyoruz Ra'ya benzeyen Z'de. Ama del harfine benzeyen Z'de dilimizin ucunu ısırıyoruz. Tez diyoruz. Tez demiyoruz yani. Tez. B. Hu. Harfi metten hareketsiz ve var. Hu'yu uzatmamız lazım.
Bu hü da normal hü değil yani. Boğazımızı sıkarak hü diyoruz. Hırıltı olmadan. En tezbehu okuyalım. İhfa yaparak. Burada H yazmışım. Dikkat edin. H yazmamın sebebi yuvarlak T durulduğu zaman cezimli H'ye dönüşür. Unutmayın, bu bir kuraldır ve Kur'an-ı Kerim'in birçok yerinde var. Rat diye durulmaz. Rah diye durulur. Duracak var çünkü burada bize dur diyor. Nasıl durmamız gerekiyor? Rat diye durulmuyor. Durulduğu için yuvarlak T H'ye dönüşüyor. Cezimli H'ye. Bekarah. Bekarah. Okuyalım. Bu kuraldır, unutmayalım arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'in birçok yerinde var. Anlamadıysak videoyu tekrar geriye alalım. Anlayana kadar tekrar şey yapalım, izleyelim inşallah. Burada da meddi munfasıl var. Nerede? Siz dediğim gibi şu kırmızı met işaretini gördüğünüz vakit dört saniye uzatın. K'yı uzatıyoruz. Harf metten hareketsiz elif var. Ka, lü. dört saniye uzattım. E. Şimdi T'yi T'ye şeddeliyoruz. T, T. Her şeddeli harfin altında iki tane aynı harften var. Ama görünüşte bir tane T var burada. Halbuki burada iki tane T var. Bir tanesi gözükmüyor şurada. Bir tanesi de gözüküyor şurada. T'yi önce gözükmeyen T'ye bağlıyoruz. T, sonra gözükeni okuyoruz. T. Şeddenin açılımı bu. T, T, E, T, T, H. Peltek D'ye benziyor. Dilimizin ucunu ısırıyoruz. Z, N. Bir saniye uzatıyoruz. Harf metten hareketsiz elif var. E, T, T, H, Z, N, H, Z, V. Burada iki üstün var. Normalde ven değil mi? Ven. Ama V diye durdum. Sebebi burada duracak var. Bize dur diyor. Nasıl duruyoruz? Bu duracak üstünün, iki üstünün bir tanesini iptal ediyor. İptal ediyor. Tek üstün kalıyor. Ve uzatmamızın sebebi ise burada harf metten hareketsiz elif var. Bir saniye uzatıp duruyoruz. Hü, zü, ve deyip duruyoruz. Toparlayalım. Galu E, T, T, H, Z, N, H, Z, V. Okuyalım. Tane tane. Ey ayrı okuyalım heceleyerek. Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. <clears throat> Bu işin sırrı uzatılmayacak harfi uzatmamak, uzatılacak harfi de uzatmak. Kim bunu başardıysa çok büyük bir iş başarmıştır. Bazıları okuyor, kale, her şeyi uzatıyor. Önüne gelen her harfi uzatıyor. Manayı alt üst ediyor, Kur'an okuduğunu zannediyor. Mesela ka uzatmam gerekiyor. Çünkü harf metten hareketsiz elif var. L diye durmam lazım. L diyemem. L diyebilmem için burada da uzatma harfi olması gerekiyor. K, L. Hemen kesiyorum. E, E diyemem yani. Uzatamam. E, Ü. Burada uzatma var. Uzatacağım. Ü. Peltek zü'yü Z diye kesiyorum. K, L, E, Ü, Z. Okuyalım. Biraz önce bahsetmiş olduğum konu billahi konusu var ya, burada geçiyor. Allah isminden önceki harf esreli. Dikkat edin, esreli. Üstünlü, ötreli olursa la diye okunuyor Allah ismi. Kalın okunuyor. Ama Allah isminden önceki harf esreli olursa e sesiyle okunuyor. Billahi. Billahi diyemezsin. Billahi sebebi Allah isminden önceki harf esreli. En, burada izhar var. İzharın altın harfleri var. Bunları ezberleyelim. İzharda olduğu gibi okunuyor. Hiçbir değişiklik yapılmıyor. En, E, Q, N. Q'yu uzatıyoruz. Harf metten hareketsiz vev var. N, E, Q, N. Billahi. N, E, Q, N. Burayı okutmuştum sanırım sizlere ama istiyorsanız buradan başlayalım. Buradan başlayalım. Peltek harfleri yapalım. Mana değişiyor arkadaşlar kimi yerde. Mutlaka yapmamız gerekiyor.
Mi neyle cezimliyoruz? Nel. Şu cezim kendinden önceki harfi kendisine bağlıyor. Nel. C. C'yi de uzatıyoruz. C'nin önünde harf metni hareketsiz elif var. Hi. Li. Ayet sonu geleceği için biz burada duracağız. Şu an ayet sonu görmüyorsunuz. Burası normalde ayet sonu. Şurada bir ayet sonu var diye düşünün. Çünkü ileride var. Ayet sonunda nasıl duruyorduk? Harekeyi iptal ediyoruz. Kendimiz bir ce- cezim koyuyoruz. Medde arız yapıp dört saniye çekip duruyoruz. C, H, Lin. Sonunda n sesi olacak. Mi, nel, C, H, lin. Okuyalım. K'yı uzatıyoruz. Harf-i metten ne var? Hareketsiz elif var. Artık ezberleyin bunları. Lü'yü de D cezimliyoruz. Cezimli D, kalkale, kalkalenin harflerini de ezberleyin. İnternette mevcut. Ben burada söylüyorum. Siz not alıp bunları ezberleyin. Yani ortalama bir iki günlük iş, çok zor değil. Ka, lüd. Kalkale demek harfi oynatmak demek. Harfi oynatmadım mı bu D T'ye dönüşür. Ka, lüt olur. Ama oynattım mı D olduğu belli oluyor. Ka, lüd, ü. Ka, lüd, ü. Le, ne. Uzatmamın sebebi harfi metten hareketsiz elif gelmesi. Okuyalım. Ra'yı B şeddeliyoruz. Rab, B, K, Yü, Bey. Burada bir tecvid kuralı var. Yavaş yavaş geçeyim anlamanız için. Şuraya önce bir şedde yapayım. İdgamı bilagunne var burada. Cezimli nundan sonra, iki üstünden sonra ve iki esre, iki ötreden sonra lem ve ra harfleri gelirse şedde yapılıyor. Normal okunuşunu yapayım. Tecvidsiz okunuşunu. Yü, beyin, lene. Ama tecvidli okursak yü, bey neden geçiş yapıyoruz? Y'yi bağlıyoruz, L'ye şeddeliyoruz. Bak dikkat edin. Y, Y harfini L'ye şeddeliyoruz. Yille.
Cezimli nundan sonra iki üstün iki esre iki ötreden sonra lem ve ra harfleri ve vav, mim, nun, ye harfleri, idgam, ma'al gun harfleri gelirse şedde yapıyoruz. Yu, beyyille, ne. <clears throat> Evet, okuyalım. Telefonum çaldı. Me, hi diye duruyoruz. Hi'ye bağlayıp hi diye duruyoruz. İptal ediyoruz üstünü. Cezim koyuyoruz. Çünkü duracak var burada. Bize dur diyor. Me, hi. Okuyalım. Uzatma harfi olduğu için uzatıyoruz m'yi. Kale. K'yı uzatmamızın sebebi harfi metten hareketsiz elif. Kale. Şeddeli nunların ve şeddeli mimlerin tümünde bir buçuk saniye tutma var arkadaşlar. İnne hü demiyoruz. İnne hü. Hü'yü uzatıyorum. Dikkat edin bakın. Hü. Hü'nün önünde har- harf metten hareketsiz elif var mı? Yok. Harfi metten hareketsiz y var mı? Yok. Harfi metten hareketsiz vev var mı? Yok. Peki uzatma harfi gelmediği halde neden hü'yü uzatıyorum? Sebep ne? Uzatılması gerekiyor. Arkadaşlar bu, buna zamir diyoruz. Zamir. Zamir. Zamir yuvarlak hü'den ve yuvarlak hi'den. Yuvarlak H'yi karıştırmıyorum. Dikkat edin. Yuvarlak hü bir, yuvarlak hi iki. Bunlar bunlardan sonraki, bunlardan önceki pardon. Bunlardan önceki harf harekeli olursa, yani üstünlü, esreli, ötreli. Hareke ne demek? Üstün, esre, ötre. Hareke demek. Harekeli olursa hü bir saniye uzatılması gerekiyor ve ismi zamir oluyor. Anlayamadıysak tekrar dinleyelim arkadaşlar. Çünkü video bayağı uzuyor. İnne hü diye uzattık. Kale inne hü okuyalım. Ye kulu. Ku'yu uzatmamızın se- sebebi ne? Harfi metten hareketsiz vev geldiği için. Harfi met harfleri üç tanedir, unutmayalım. Uzatma harfleri. Ye kulu okuyalım.
Evet arkadaşlar, videolarımızı paylaşalım, beğenelim inşallah. Birçok yerde gözükmesi için bunu yapalım. Rabbim hem sizi hem de bizleri muvaffak kılsın. Cenab-ı Allah sadakayı cariye olarak kabul buyursun inşallah yapmış olduğumuz hizmeti. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.